Merhabalar sevgili arkadaşlar. Sevilay'a Özel YouTube kanalıma, mutfağıma hoş sefa geldiniz. Bugün de gördüğünüz gibi kapya biberin nasıl muhafaza edileceğinin videosunu paylaşacağım sizlerle. Ama paylaşıma başlamadan önce ufak bir ricam var. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı, yorum yapmayı ve ufak bir emoji bırakmayı unutmayın diyorum. Katkılarınız için teşekkür ederek hemen paylaşımıma başlıyorum. Gördüğünüz gibi biberlerimi aldım. Güzel bir şekilde yıkayıp kuruladıktan sonra şöyle içlerini ayıklayıp çekirdeklerini temizleyeceğim.
Sevgili arkadaşlar,
Arzu ederseniz sağlam olarak da muhafaza edebilirsiniz. Ama bu şekilde benim çok kolayıma geliyor. Çıkardığım zaman içini temizleme problemi de olmuyor. Her tür yemeklerimde, salatalarımda, mezelerimde çok rahatlıkla kullanabiliyorum. Dediğim gibi hiç çekirdeklerini çıkarmadan veya sadece başını kesip içinden çekirdeğini çıkarıp yine yuvarlak sağlam bir şekilde de poşetleme yapabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim. Karar elbette ki sizin diyerek diğerlerini de temizledim ve şimdi de hemen poşetlemeyi göstermek istiyorum. Şöyle yarım yarım böldüğüm şeyleri birinin geniş tarafını yukarı, ince tarafını aşağı, sivri kısmını getirerek tersli düzlü yerleştiriyorum ki eşit oranda yer kaplasın. Ve ikisinden de yerleştiriyorum aynı poşeti. Çünkü genelde yemeklerde kullanınca her ikisini de kullanıyorum. Tek poşette iki işimi birden görmüş oluyorum. Ağzı fermuarlı, kilitli buzdolabı poşeti de kullanabilirsiniz veya normal saklama poşeti kullanıp benim yaptığım gibi bir pipet yardımıyla içindeki havayı vakumlayıp çekerek şöyle kıvırıp güzel bir şekilde havasını alıyorum ve sıkıştırarak bağlıyorum. Fazlalığını da kesip güzel bir poşet haline getirdim. Tüm yapmamız gerekenler bu kadar arkadaşlar. Sağlıkla, afiyetle, mutlulukla, huzurla tüketmeniz dileğiyle bugünkü videomu da sonlandırıyorum. Bir başka paylaşımda görüşene dek her şey gönlünüzce olsun. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.